Merhaba, sulama zamanı. Gerçi benim için biraz fazla fani işi ama sizi sulamaktan çok büyük keyif alıyorum. Ana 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 ana. Ay. Kızım, eğer saçımı daha fazla çekmeye devam edersen bir gün senin yüzünden kel kalacağım.
Ama çok eğleniyorum anne.
Ama benim canım acıyor.
Perilerin canı acımaz ki.
Acımaz olur mu hiç? Hem sen her şeyi bilmek zorunda mısın bakayım? Ve bu kadar yaramaz olmak zorunda mısın?
Bana masal anlatırsan uslu dururum.
Masal mı? Ah be kızım, bildiğim bütün masalları sana anlattım. Anlatacak masal kalmadı ki.
Yeni masallar uydur o zaman. Yoksa nasıl geçecek 8 ay?
Sen de haklısın. Yeni masal, yeni masal. Bak ne diyeceğim. Elimizde yeni masal olmadığına göre seni eğlendirecek yeni bir şeyler bulmamız lazım. Hı? Ama senin de bana söz vermeni istiyorum. Artık annene sihir yapmayacaksın. Olur mu?
Tamam anne. Ama biraz karnım aç.
<laughs> Benim de. Ne yapalım biliyor musun? Şimdi Betüşlerin kafesine gidelim. Orada seninle çok güzel bir pasta yiyelim. Hı?
Yaşasın!
Ay geç kaldık, gitmemiz lazım.
Eda! Eda!
Anneannem sesleniyor.
Duyuyorum kızım. Efendim anneciğim.
Torunum nasıl? Sen nasılsın?
İkimiz de gayet iyiyiz, merak etme. Birazdan Betüş'ün kafesine gideceğiz. Suzan'a yardım etmek için söz verdik.
Ne?
Anne ne yaptın?
Hamile hamile çalışamazsın, buna dünyada izin vermem.
Anne o kadar abartılacak bir şey değil. Alt tarafı Betüş yok diye Suzan'a kafede yardım edeceğim. İki sihirle bulaşık yıkayacağım, o kadar. Aa, elime mi yapışacak canım?
Sen burada babanla kal, ben gider senin yerine çalışırım.
Ay gözlerim yaşardı. Barıştınız barışalı ne düşkün bir anne oldun sen.
Beni iğnelemekten vazgeç Taci.
İğnelerim tabii. Sen birine bu kadar iyi davranıyorsan altından mutlaka bir hinlik çıkar.
Ayol adımız çıkmış 9'a inmez 8'e. Hiçbir art niyetim yoktu. Sadece kızımın yorulmasını istemedim, o kadar. Ne var bunda? Eda'cığım hadi sen ister burada kal ister evine git. Ben gider senin yerine kafede çalışırım.
Ama biz gidip pasta yiyecektik anneanne.
Ondan kolay ne var? Al işte sana pasta.
Canım anneannem benim.
Ay, ay biri burnumu sıktı.
Sesi çıkmadığına göre kesin bizim ufaklıktır.
Ay ay ay. Daha dışarı çıkmadan sihire başvuruyor. Bir de çıkınca ne olacak? İşimiz iş seninle. <laughs> Hadi bırak şimdi annem pastasını yesin. O pasta da senin küçük midene gitsin. Sen de çabuk büyüt, tamam mı güzelim? Ben kafeye gidiyorum.
Peki madem. Anne teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Hadi gel biz gidip pastamızı yiyelim.
Sana da garip gelmiyor mu Eda? Annen durup dururken iyilik yapmaz. Altından bir şey çıkarsa hiç şaşırma.
Sihirli aynadan bakalım dede. Bir şeyler çevirip çevirmediğini anlarız.
Aferin benim akıllı kızım.
Afiyet. Oo, ben geldim.
Aa Dudu teyze, ben Eda'yı bekliyordum, sen geldin. Hoş geldin.
İyi ya işte, ben de onun yerine geldim zaten. <laughs>
Hayrola?
Aa, biliyorsun kızım hamile. Onun bu halde çalışmasını istemedim. Onun için ben yardıma geldim.
Siz? Hayret.
Aa, ayol ne var bunda bu kadar hayret edecek? Ay ben o kadar kötü bir anne miyim?
Aa, yok canım yok ya, estağfurullah ondan değil de. Yani ne bileyim ben.
Biliyorum, biliyorum. Ay niye bana kimse bunu yakıştıramıyor canım? Bak göreceksiniz. Bundan sonra çok iyi bir anne olacağım.
Gördün mü baba? Ah, boşu boşuna annemin günahını almışız.
Gözlerime inanamıyorum.
Bence siz anneanneme bazen çok haksızlık ediyorsunuz. Ben onu tanıdığımdan beri çok iyi bir peri o.
Teşekkür ederim.
Bakar mısın teyze?
Buyur evladım.
Pastama çikolata sosu istiyorum.
Aa Dudu teyze yeter artık vallahi, hiç içim el vermiyor senin böyle bir koşturmana. Yeter vallahi yeter.
Ayol ben yorulmuyorum ki.
Ay nasıl yorulmuyorsun şekerim? Sabahtan beridir kafe tıklım tıkış. Bütün gelen müşterileri sen ağırladın. Bir de üstüne üstlük bulaşıkları yıkadın. Vallahi kendimi kötü hissediyorum.
<laughs> Hissetme. Yılların el çabukluğu evladım.
O iyiliğini yerim vallahi.
Anne. <clears throat> Kolay gelsin.
Sağ ol.
Heh, nihayet geldim Betüş. Geldim İskoçyalı. Nasıl biriymiş çok merak ettim. Çatladım meraktan.
Geldi geldi. Görseniz bayılırsınız. Çok şeker.
Ay gitmeden ben de görseydim keşke.
Ay ben de görmek isterim.
<laughs> Hani sen bugün kafeye geç geleceksin diye Eda bana yardıma gelecekti ya.
İşte onun yerine ben geldim.
Ya kıyamamış hamile kıza.
Annem. Allah Allah. Hayret.
Aa, ne var bunda hayret edici? Ay herkes hayret etmeye başladı. Kızlarıma yardımcı olamaz mıyım yani? Yalnız Eda için değil, senin için de yaparım bunu Betüş'cüğüm.
Tabii canım. Bakma öyle şaşkın şaşkın kadına. Vallahi sabahtan beridir arı gibi bir oraya bir buraya vızır vızır çalışıyor.
Eda nerede şimdi?
Eda evde. Sen evde kal dinlen kızım dedim.
Ha.
Çikolata sosumu getirsen artık diyorum teyzeciğim.
Derhal arkadaşım.
İyi olur teyzeciğim.
Ne oldu Yusuf? İyi misin? Ne oldu buna ya? Aman bu da fos çıktı.
Hanımefendi bakar mısınız?
Ay hanımefendi diyen ağzını seveyim senin. Söyle güzelim.
Soğuk bir kola istiyoruz.
Derhal. Başka?
Sen de bu büyü de yalan, senin de bir tanem olmaya hakkın.
Öyle.
Ay öyle miydi? Ay Betüş.
Hah.
Kız bu annendeki enerji var ya, sana da bana da taş çıkartır vallahi.
Ay, vallahi eğer annem bu yardımı Eda ve benim için yapıyorsa ona haksızlık ettiğim için gerçekten çok üzüleceğim. Suzan, senin bugün pek mi keyfin yerinde yoksa bana mı öyle geliyor?
Hı. Ay kız ne yalan söyleyeyim, vallahi keyfim pek yerinde.
<laughs> Peki bir sakıncası yoksa sorabilir miyim? Bunu neye borçluyuz?
Ay kızlar ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır bakayım.
Aman önemli bir şey yok canım. Ani beni bugün biraz kıskandı da ondan havaya girdim.
Aa, kimden?
Aman gazete haberindeki metroseksüel erkeklerden. <laughs> Komik değil mi? Allah sizi inandırsın, bana ne dedi biliyor musunuz? O bu yuvayı kurtarırmış. Evvel Allah ölmemişmiş. Ay nasıl kurtaracak ben de çok merak ediyorum doğrusu.
Aa, acaba Sadık, Yavuz ve Kendal Bey'le konuşmak istediği konu bu muydu?
Kendal'la mı?
Aa, ne alaka?
Hayır, çünkü bugün biz Sadık'la evden tam çıkarken koşa koşa Avni Bey geldi. Ondan sonra da Sadık Bey sizinle mutlaka bir konuda konuşmam lazım, fikrinizi almam lazım, sizinle geliyorum diye peşinden gitti, beraber gittiler.
Ay Suzan ister misin Avni Bey metroseksüel olup gelsin? <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.